Evet arkadaşlar, hemen bir adada başladık. Hemen şu ağacı kıralım. Acaba acaba nere, nereyi bulacağız? Köy mü bulacağız acaba? Belki ikinci bölümde köy bulabiliriz arkadaşlar. Belki de ölebilirim köyde. Eşyalarım düşebilir. Bulamazsam olmaz. Neyse arkadaşlar, kırmaya devam ediyoruz. Gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, siz de benim gördüğümü gördünüz mü? Ormanın içinde bir şey gördüm ben. Hem de çok değişik, Minecraft efsanesi gibiydi. Siz göremezsiniz, hızlı, çok hızlı. Şey olabilir mi o? Neydi onlarla? Herobrine, Herobrine. Evet arkadaşlar, bir sorun oldu. Tekrardan devam ediyoruz. Ee, biraz önce hel- birkaç saat önce um, Herobrine'i gördüm. Siz gördünüz mü? Eğer göremediyseniz çok hızlı geçmiştir. Neyse biz işimize bakalım. Arkadaşlar, ikinci bölümde belki köy bulabiliriz. Ama öldüğüm için eşyalarım düşebilir. O yüzden yeniden aynı eşyalar yapmak zorunda kalabilirim arkadaşlar. O yüzden üzülmeyin. Yeter ki evime gelin, ben size çektiğim videoları izleyeceğim. Arkadaşlar, acaba şu an köy bulabileceğiz mi? Şu an gidiyoruz. üç. Arkadaşlar ekran beyazladı. Ne oldu arkadaşlar? Herobrine mi geldi yoksa? Neyse neyse. Arkadaşlar gördüğünüz gibi orada hızlıca gördüğün. Evet arkadaşlar, şimdi de ev yapıyoruz. Ee, yapamazsak video biterse köyde başlayabiliriz. İhtimallerimiz yüzde dokuz on ya da doksan. İhtimal bu. Hem yarım bırakabilirim arkadaşlar. Çünkü tahtam bitti. Acaba ne yapsam, biraz av- avlasam mı? Neyse, hemen biraz da odun kıralım. Evet arkadaşlar, şimdi de biraz kuş ağacı kırıyoruz. Ee, Arkadaşlar ben hayatta kalma modunda biraz iyi olmadığım için e, bir keresinde bir köyü korumaya gittim ama her yerini kapattım. Nereden geliyor acaba dedim kendi kendime. Birden birkaç yerde daha açıklık olduğunu yaptım. Oralarda yaptım. Örümcekler giriyor. Su zombileri giriyor. Köylü, köylüler zombi oluyor. Ne yapacağımı bilemedim. Hemen topraktan, taştan, tahtadan yaptığım eve girdim. Neyse biz konumuza devam edelim. Arkadaşlar şu an e, ben kayıtta bir sorun görüyorum. Herobrine sorunu. Bak bak. Gördünüz mü arkadaşlar?